Taktiğimiz gerçekten efsane çalışıyor. Şu anki işlemlerimizi görmektesiniz. Arka arkaya copy trade'de %50, %115, %108, %129, %119, %35, %39, %53 mükemmel işlemler kârda şu anda ve sadece 50 dolar maliyetle toplamda 7000 dolar kazandık arkadaşlar ve şu anda sizlerin karşısında bu işlemlerden kar almak istiyorum ve şu anda işlemleri tek tek copy trade'de kapatıyorum ve herkes bütün işlemlerden karımızı aldık arkadaşlar. Toplamda 72 tane işleme girmişiz ve hepsine sadece 50 dolar maliyetle girdik ve şu anda %100 kazanç oranıyla toplamda 7212 dolar bir para kazanmışız. Ve bence bu mükemmel bir oran ve mükemmel bir kar diyebilirim arkadaşlar. Ve bunları da şu anda sizlerle birlikte realize ettik. Yani karını aldık. Bu göstereceğim taktiği hem telefonda kullanabileceksin hem de bilgisayarda kullanabileceksin. Gerçekten çok basit. Birazdan da sana copy trade linkimi ücretsiz olarak göstereceğim. Ücretsiz bir şekilde işlemlerimi kopyalayıp benimle birlikte girmiş olduğum işlemlere anında girebileceksin. Ayarları falan sana göstereceğim. Hadi başlayalım isterseniz. Tamamen bedava copy trade adresime gelmek için videonun şu anki izlemiş olduğunuz videonun hemen altında sabitlenmiş yorumda Bitget referans kayıt linkim bulunmakta. Bence copy trade'de en iyi borsa Bitget arkadaşlar. Buradan Bitget'e kayıt olun referans linkimden ve arkasından arkadaşlar buraya gelin ve Trader arama bölümüne Mercedes yazın. Mercedes yazdıktan sonra takip ederken muhakkak şunları yapın. Bitcoin ve Ethereum'u işaretleyin. Vadeli işlemlerde izole tarafı çapraz yapın ve marjı 50x yapın. Kasanızı da toplam olarak 20'ye bölün. Bu şekilde asla likit olmazsınız ve benimle birlikte %100 bir kazanç oranı sağlarsınız. Zaten şu anda takipçilerime giriniz baktığınızda bir tanesi 6000 dolar kazanmış, bir tanesi 3000 dolar kazanmış, biri 4000 dolar kazanmış. Kazanan çok fazla insan var. Sen neden kazanamıyorsun? Bu yüzden takip ederken ayarlarını muhakkak güzel bir şekilde yap ki işlemlerinde riskini minimuma indir. Hadi şimdi taktiğe geçelim. Senden tek bir isteğim var. Mutlu ol yeter <laughs> diyormuşum falan. Hayatında sanki ilk defa vadeli işlem yapacakmışsın gibi bu videoyu izle. Gerçekten bana dua edeceksin. Çünkü bu bilgiler altın değerinde. Herhangi bir mağazada bunlar parayla satılıyor. Ben sana tamamen ücretsiz ve karşılıksız gösteriyorum. Bilgin olsun. Videolarımı başından sonuna kadar izlemek, kanala abone olmak ve bildirimleri açmak senin için bir yatırım tavsiyesi. Bu videoyu beğenip yorum da yaparsan bana mükemmel bir motivasyon verirsin. Hadi başlayalım. Şimdi şu tablo, şu grafik sana bayağı bir karmaşık gelecek. Merak etme, ben şimdi bunların hepsini kaldırıyorum ve şu anda sapsade bir Bitcoin grafiğini sana sunuyorum.
Şimdi sana şunu diyeceğim. Bu taktikle telefonda da işlem açacaksın. Bilgisayarda açacaksın. Rahat ol, sıkıntı yok. <coughs> Yapacağımız taktikte sadece Bitcoin ve Ethereum üzerinden scalpler yaparak para kazanacaksın. Başka bir altcoin'de asla bu taktiği deneme. Çünkü altcoin'lerde bu taktikler işe yaramıyor, bilgin olsun. Şu an kardeşim Bitget'in USDM ve vadeli işlemler grafiğindeyiz. Neden peki ben Bitget'i kullanıyorum? Bunu baştan söyleyeyim sana. Bütün indikatörler bedava. Eğer bu indikatörleri TradingView'de kullanmaya çalışsan sana maksimum 3 tane indikatör kullandırıyor. Veya herhangi bir borsa amatör bir şekilde normal yedekleme indikatörlerini sana gösteriyor. Ama burada tamamen TradingView'in indikatörlerini bedava kullanıyorsun. Bak burada orijinal var. Burada TradingView var. Buna bassanız yeter. Bu telefona da çıkıyor bu arada, bilginiz olsun arkadaşlar. Şu anda hacim gözüküyor. Şu hacmi de kapatalım arkadaşlar. Bomboş bir sayfa istiyorum. Şimdi ne yapıyoruz? Bakın. Burada indikatörler var. İndikatör yazıyor, tamam mı? Buna tıklıyorsun, tamam mı? Buna tıkladıktan sonra ilk açman gereken şeyi sana söylüyorum. İlk açman gereken şey CCI, yani CCI arkadaşlar. Emtia Kanal Endeksi. Bunu açıyorsunuz. Açtıktan sonra bu burada kalıyor. Hatta bunu biraz küçültelim arkadaşlar. Daha kafa rahat olsun. Bir daha giriyoruz ve buraya Bollinger Bandı yazıyoruz ama Bollinger Bandını açmıyoruz. Burada Bollinger'ın %B'si var. %B'yi açıyoruz. Bak burada Bollinger %B yeşil olarak çıktı arkadaşlar. Daha sonra burada telefon için olanı söylüyorum. Normal RSI demeyelim de buna ne diyelim arkadaşlar? Göreceli Volatilite Endeksi arkadaşlar. Bunu açıyoruz. Bak RVI, BB yüzde ve CCI'yi açtık. Zaten CCI ve BB sizin telefonunuzda var arkadaşlar. Ve ayrıca şu hareketi yapıyoruz. Burada ayarlar kısmında zaten gerek yok bunu. Herkeste var arkadaşlar bu. En üst bant çizgisiyle en alt bant çizgisini gösteren bir tavan taban altını çıkartıyoruz arkadaşlar. Bu herkeste var zaten bu arada. Ve fark ettiyseniz ben 1, 2, 3 tane hatta 5-10 tane indikatör bile açsam burada ekstra bir para vermiyorum. Çünkü burada bak mesela TradingView'e gel abi. TradingView'de mesela şu anda ekstra bir şey açmaya kalksam atıyorum sana. Ne diyor abi? Para istiyor benden. Bak 3 tane indikatör açık, benden para istiyor. Ama burada her şey bedava. Sizler de bedava olarak buradan yararlanmak istiyorsanız videonun hemen altında sabitlenmiş yorumda Bitget kayıt linki bulunmakta. Buradaki linkten referansla kayıt olun. Copy trade'e muhakkak gelin arkadaşlar. Evet. Nerede kaldık? Burada kaldık. Evet, şimdi asıl olayımıza geliyoruz. Bize para kazandıran mantığa geliyoruz arkadaşlar. Abi burası en sevdiğim nokta. Gerçekten mükemmel para kazandırıyor bana bu olay. En son şuraya indikatörse geliyoruz ve RSI'yi açıyoruz arkadaşlar. Pardon, MACD'yi açıyoruz. MACD'yi açıyoruz ve komple burayı kapatıyoruz. 4 tane.
1 MACD, 2 RVI, 3 BB, 4 CCI. Bunların hepsi telefonda da mevcut. Bitget'in kendi uygulamasında bunlar mevcut arkadaşlar. Bilginiz olsun. En sonunda arkadaşlar bizim için şu Fibonacci değeri, yani Swing Trading dediğimiz bölge lazım olacak. Evet, geliyoruz Ether Bitcoin'e. Şu anda Bitcoin'deyiz arkadaşlar. Ne yapıyoruz abi? Önce bir dip nokta belirliyoruz. Sonra bir taban nokta belirliyoruz. Bizim için önemli olan nokta bu şu anda. Ne yapalım? Hemen şunu şöyle bindirelim grafiği. Grafiği iyice bir çekelim şöyle arkadaşlar. Grafiği mümkünse sizden ricam 4 saatlikte yapmaya çalışın. 4 saatlikte. Çünkü gireceğimiz işlemler biraz farklı olacak. Bu yüzden 4 saatlik olarak ayarlayın kendinizi. Bu arada az önce ben 7000 dolar kazanç demiştim ya. Şu anda 11.800 dolar kazanca geçmişiz arkadaşlar. 11.800 dolar şu anda kârdayız. Abi mükemmel ya. Gerçekten mükemmel. Evet. 4 saatliği şu anda açtık. Ne yapıyoruz? Reset chart diyoruz ve şu anda grafiği sıfırladık. Burada Bollinger bandı var bak. Bollinger bandını alıyoruz. Bak bunu bazıları benden farklı olarak algılamış. Abi Bollinger bandı öyle mi çizilir, böyle mi yapılır? Ben böyle yapıyorum. Burada en alt tavanın değdiği bak şu nokta bak. Şu noktayı görüyor musun? Şu nokta, bu noktayla bize bu nokta lazım. Yani ne yapıyoruz hemen gösteriyorum sana. Bak Bollinger'ı alıyoruz. Bak buradan, şimdi telefonda nasıl yapıldığını söyleyeceğim sana. Buradan tam tepeye kadar, mumun bittiği yere kadar bir Bollinger bandını çiziyoruz arkadaşlar. Gördün mü? Şu anda mis gibi bir Bollinger bandını 4 saatlikte çizdik. Ve bizim için burada kanal değerleri önemli. Ne yapıyoruz abi? Bakıyoruz hemen kanala. Bize burada ne önemli? Bakıyoruz şöyle. Fark ettiyseniz bu kanala her geldiğinde bir yükseliş sergilemiş. Gördünüz mü? O zaman ne yapıyoruz? Bizim için buranın majör bir destek olduğunu söylüyoruz. Ve buraya bir tane majör destek için çizgimizi ekliyoruz. Ne yapıyoruz abi şimdi? Şimdi de buradan Bollinger bandımızı kapatıyoruz abi. Tamam mı? Bunu kapattık. Hatta şunları da buraları da kaldıralım. Bak, mükemmel bir desteğimizi şu anda köşeye koyduk. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi saatliğe geliyoruz. Saatlikte tam anlamıyla Bollinger bandını çizeceğiz arkadaşlar. Şu an saatliği açtık. Evet. Şu an saatliği açtık ve saatlikte restart'ı yaptık. Şuradan bulunduğumuz bölgeden bak gördün mü? Mis gibi bir Bollinger bandını aldık. Niye buraya aldık arkadaşlar? Çünkü bu kanala her geldiğinde bir yükseliş olmuş. Burası bizim için bir minör dip olabilir. Burayı kullanabiliriz arkadaşlar. Majör destek, minör dip. Minör dip dememin sebebi şu. Volatiliteli bir piyasadayız. Sıkıntı büyük. Bu yüzden minör diyorum arkadaşlar. Hemen ne yapıyoruz? Burada long için fırsat kolluyoruz. Long gireceğiz. Arkadaşlar işlemlere asla short girmeyelim. Elinizden geldiğince işlemlere short girmemeye çalışın. Çok basit bir şey arkadaşlar. Şu an yapacağımız şey.
Birinci giriş bölgemiz bakın burası. İkinci giriş bölgemiz burası. Kafanız hiç karışmasın. Bak çok basit bir şey. Hemen CCI'ye geliyorsunuz. Eğer CCI'da buradan bir yükseliş olduğunu görüyorsanız long girilecek. BB'nin buraya gelip yükseliş yaptığını görüyorsanız long girilecek. RV'nin en dipten yukarı yönlü bir hareketini görecekseniz long girilecek. MACD alttan yukarı doğru çıkıyorsa long girilecek. Abi çok basit. Bak tek tek söylüyorum. Bütün bunlarda, bütün bu CCI, BBA, RVI ve MACD'de işlemlerin, yani bu çizgilerin hepsi alt taraftaysa, tamam mı? Alt taraftaysa işlemlere long pozisyon girişi sağlıyoruz. Ve bunu nasıl sağlıyoruz? All in yapmıyoruz. Mesela benim 1000 dolar param vardı. Ben bu 1000 dolar parayla her işlemde, her kademede 50 dolarlık bitcoin aldım. 50 dolarlık long işlemi girdim. 50x olarak girdim. Hatta buradan da gösterdim az önce de zaten. Mesela buradan 50x BTC long açtım. Düşüş sağladı. 50x BTC long açtım. Düşüş sağladı. 50x BTC long girdim. Düşüş sağladı ama bu düşüş yaparken de senin ortalaman buralara geldi. Yani senin ortalaman şu an 25.000 oldu. Sen normalde işleme 27.000'den girdin ama senin ortalaman 25.000'lere geldi. Anlıyor musun? Çok basit bir şey. Ondan sonra ne yapıyorsun? Patır kütür karını almaya başlıyorsun. Abi çok basit bir şey. Bollinger bandını kullan. Hatta bak şimdi ben telefonun olayını alacağım. Şimdi diyeceksin ki hocam ben telefonda nasıl kullanacağım Bollinger bandını? Pardon, Fibonacci'yi. Bana bir yardımcı ol falan vesaire. Şimdi sana onu da göstereceğim. Bunların hiçbirini yapamadın. Sadece şunu yapabilirsin kardeşim. Sadece bunu yapabilirsin bu arada. Bak sana gösteriyorum hemen. Ne yapıyorsun? Buraya geliyorsun. Buradan Bollinger bandının %50'ini açıyorsun. Direkt ne yapıyorsun? Bollinger bandını açıyorsun. Bollinger bandının en alt desteği senin majör desteğin. Buralara kadar ekleme yapabilirsin. Orta destek senin ekleme bölgen. Kar alma bölgen de burası kardeşim. Bitti. Bu kadar basit. Bollinger bandının alt kısımdan gelen yükselişi yakala. Buradan longlarını gir. Bu kadar basit, inan bana çok da kolay. Ne yapacaksın? Telefona gireceksin. Orada Bollinger App'ten Bollinger bandını açacaksın. Bollinger bandı yüzdeyi açacaksın. Bütün indikatörleri bedava açıyorsun zaten. Hani hepsi bedava. İstersen buraya 100 tane indikatör tek tek koy yani. Bak bak görüyor musun? Hani bir sürü indikatörü koyabilirsin. Bedava tamamen. Hepsini kullan. Ben sana şu anda kullanacağım indikatörü söyledim. Bence bu indikatörü kullanırsan net bir şekilde karını alacaksın. Abi az önce gösterdiğim şeyler çok basit. Veyahut bunları yapamıyorsun. Abi ben bunları yapamam diyorsan gel kardeşim buradaki linkten kayıt olduktan sonra bak kasan eğer normalse riskini alacaksan eğer kardeşim bak burada ne var abi? Hemen Bak mis gibi abi ya. Gel vadeli copy trade'e bak. Buraya ne yazıyorsun? Mercedesso yazıyorsun. Mercedesso. Bak Mercedesso adım bu. Mercedesso. Bunu yazıyorsun. Bunu yazdıktan sonra beni takip ediyorsun. Kasanı 10'a veya 20'ye bölüyorsun. Sabit miktarını ona göre ayarlıyorsun. Vadeli işlemlere giriyorsun. Bitcoin ve Ethereum'u 50x yapıyorsun. İzoleyi çapraza çeviriyorsun. Arkana yaslanıyorsun. Ben de sana mis gibi karı alıyorum. Pat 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 veriyorum kardeşim. Bak bugün sadece %161, %117, %110, %132, %123 kar almışız. Daha ne olsun? Patır patır karımızı alırız. Buyur çık gel yani. Daha bunun reklamını yapmadım. İlk defa reklamını yapıyorum. Tamamen ücretsiz bu arada. İstediğin gibi gelebilirsin ama bence kendi yapmak istiyorsan kendini bir zorla. Bu işi bir öğrenmeye çalış. İnan bana çok basit. MACD kullanacaksın, CCI kullanacaksın, RV'yi kullanacaksın, RAK kullanacaksın, Bollinger Band'ını kullanacaksın. Dipten yukarı doğru longlar gireceksin ve tek bir kademede long'dan kar alacaksın. Abi çok basit. Bu işlemlerin hepsini ben öyle açtım. Ve inanın bana dua edeceksiniz. Gerçekten altın bir bilgi. Bu videoyu tekrar tekrar izleyip not alın. Beni daha iyi anlayacaksınız. Büyük bir ihtimalle çoğunuzun kafası hafiften bir karıştı. Çok fazla indikatör kullandığım için. Ama inanın bana çok zor değil. Hepiniz yaparsınız. Ben anamın karnından böyle doğmadım arkadaşlar. Siz de doğmadınız. Ben bir trader olarak doğmadım açıkçası. Hani burada keyfim yerinde, şarabı oraya koyuyorum. İşte viskimi oraya koyuyorum. Gelip burada akşam trade açıyorum. Hani ben bunları kendi başıma öğrendim. Ben de sizler gibi öğrendim. Para verdim öğrendim ben bir de. Siz para vermeden öğreneceksiniz. Yani rahatsınız. Ben burada her şeyi size öğretiyorum zaten. Birazcık kafanı kullanmayı öğren ve inan bana başaracaksın. Ben buna %100 inanıyorum. Eksi işlemler gördüğünüzde Doğan hocam eksideyiz falan vesaire. Kardeşim ben bir taktik uyguluyorum. Benim eksi işlemlerim artıyla kapanır. Sen rahat ol. Sadece arkana yaslan ve bana güven yeter kardeşim. Evet, bu videonun sonuna geldik. Unutmayın, bir yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Her şey bir eğitim. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Ve videoları beğenmeyi unutmayın. Bay bay diyorum dostlar.